Merhaba sevgili takipçilerimiz, kankalarımız, sevgili değerli izleyici konuklarımız. Evet, Sultandım Fatih Oldum 11. bölümde karşınızdayız. Evet, yeni bölümde, yeni videomuzda, yeni videomuzda tekrardan karşınızdayız sevgili değerli izleyici konuklar. Sizlerden güzel bir beğeni, sizlerden güzel bir yorum bekliyorum. Evet, bu tarihi projemiz kaldığı yerden devam ediyor. Fatih Sultan Mehmet Han'ın hayatını en ince detaylarına kadar öğrenmiş olacaksınız inşallah diyoruz ve bugün 11. bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Söyle bakalım Çandarlı başlık çerçevemiz. Başlayalım. Edirne'deyim. Gözüme uyku girmiyor. Tek düşündüğüm Konstantiniye. Çok defa yanıma birkaç kişi alıp kıyafet değiştirerek Edirne'yi baştan sona dolaşıyorum. Amacım savaş hazırlıklarını yerinde görmek. Hiçbir şeyin eksik olmasını istemiyorum. Bir akşam gece yarısından sonra saray bekçilerinden birkaçını göndererek Çandarlı Halil Paşa'yı huzuruma çağırdım. Paşa apar topar uykudan uyandırılınca neye uğradığını şaşırmış. Daha önceden aleyhime bazı hareketleri olduğu için öldürüleceğinden korkmuş. Eşiyle çocuklarıyla helalleşerek gelmiş huzura. Fakat bizim öyle bir niyetimiz yok. En azından şimdilik her şeyin bir zamanı olduğunu öğreneli yıllar yıl oluyor. Paşa huzura gelirken altınlarla dolu bir tepsi sunuyor bize. Bunlar nedir diye soruyorum. Hünkârım, devletin büyükleri böyle bir vakitte huzura davet edilirse eli boş gitmeleri adetten değildir. Üstelik bu altınlar benim değil, sizindir. Zira onları ben sizin sayenizde kazandım. Size ait olan bir şeyi yine size takdim ediyorum.
Bu duruma canım sıkılmıştı. Dedim ki paşaya, benim senin altınlarına ihtiyacım yoktur. Hatta bunlardan daha fazlasını sana ihsan edeceğim. Senden yalnız bir şey istiyorum. Bana Konstantiniye'yi ver. Ondan başka bir şey beni rahatlatmaz. Görmez misin? Gözüme uyku girmiyor. Çandarlı'dan öyle bir cevap aldım ki şaşırdım kaldım. Doğrusu onun şartların ağırlığından, Haçlı ordularının gücünden bahsedip seferi erteletmek isteyeceğini sanmıştım. Gerçekten hem şaşırdım hem de sevindim. Dedik paşa, hünkârım, Bizans İmparatorluğu'nun büyük bir kısmına sizi sahip etmiş olan Yüce Allah Celle Celaluhu Konstantiniye'yi de size ihsan edecektir. Ben eminim ki şehir sizin elinizden kurtulamayacaktır. Allah'ın izniyle ben ve bütün milletimiz bu kutlu görevde başarılı olmak uğruna birbirimizle yarışacağız. Ürünlerinizi ve canlarınızı feda edeceğiz. Bu hususta rahat olunuz, rahat olunuz. Vezir-i Azam Çandarlı Halil Paşa Konstantiniye'den önce fethedilmesi gereken bir kaleydi. Ve şu andan itibaren avuçlarımın içindeydi. Artık benden biraz daha korkmalısın ey koca şehir. Evet sevgili değerli izleyici konuklar, Sultanım Fatih oldum. 11. bölüm Yasin bölümümüzün noktasına geliyoruz. Sonuna denk geliyoruz. Umarım beğendiğiniz bir bölüm olmuştur. Beğendiğiniz yorumlarınızı bekliyoruz. Hayırlı günler diliyoruz efendim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.